What's up guys? Kanallarımıza hoş geldiniz. Hüseyin'in kanalına ve benim kanalıma. Bugün birlikte Picasso oyunu oynayacağız. Şaka şaka bir şey oynamayacağız. Bugün resim çizeceğiz.
İlk ben çizeceğim. Ben karalayacağım.
Evet.
Baştan söyleyeyim.
Hüseyin karalayacağını söylüyor. Burada küçük fırçayı da alabilirsin.
Küçük bir çeyrek.
<laughs> Hüseyin'e böyle bir tuval aldık. Bana da aldık. Aynı zamanda paletti, işte yağlı boyaydı. Araç gereçlerin hepsini aldık. Fırçalarımızı aldık. Böyle bir...
Fırçaları göstereyim.
Evet, gösterebilirsin.
Biri şöyle minik. Çok çok küçük. Bu da bayağı büyük.
Bir de büyük. İşimizi profesyonel olarak yapmayacağımız için böyle çok çok şey yapmadık. Ama yine de kötü olacağını düşünmüyorum.
Bakın bir dakika. Bak şu çok iyi bir şey değil. Bu profesyonel bir şey yani.
Evet, her şeyimizi hazırladık. Önce Hüseyin çizecek.
Hayır, her şeyimizi hazırlamadık.
Ya yağlı boyayı açacağız işte.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Versen fırça ucuyla açayım. Sen de o sırada ne yapmak istediğini anlatabilirsin istiyorum.
Ben şöyle söyleyeyim. Baştan şimdi alacağım boyayı. Böyle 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 her yerini böyle boyayacağım. Hangi renk böyle güzel görürsem onu alacağım, süreceğim, şuraya süreceğim. Alacağım yeni rengi, buraya süreceğim, buraya süreceğim. Öyle şeyler yapacağım.
<laughs>
Şunu böyle tutuyoruz galiba.
Evet. Ben de Hüseyin'e bu konuda fikir vereceğim. Yani bunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye.
İnşallah üstüm boyanmaz çünkü üstümde en sevdiğim tişörtlerden ve en sevdiğim şortlardan biri var. Neyse.
Niye bir şey giymedim? Ben çok sevmediğim bir şey giymeye çalıştım.
Hı?
Yani daha çok şu aralar pek giymediğim bir şey giymeye çalıştım. <laughs>
Bence Ecrin'den güzel.
Hangi renkleri istiyorsun öncelikle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane var. 10 tane.
Ha, 10 da sayarsak 10. Zaten bu 12'li.
Siyah koy, mavi koy, yeşil koy.
Gel. Şimdi bu renkleri koyacağız arkadaşlar Hüseyin için. Şu fırçayı şuraya koyayım. Ben de Hüseyin'e arada birkaç fikir verebilirim.
Bak koyu yeşili koy. Siyah koy.
Azıcık azıcık koyuyorum. Bitince yine koyarız.
Tamam.
Tamam.
Aa, çok az çıkıyor zaten.
Aynen.
Aa, çok az çıktı.
<laughs> Rahatlatıcı videolar. Hangi renk olsun? Karamel rengi var bak, böyle kahverengi.
Dur sokacağım. Şu, bu, bu.
Bence canlı renklerden yapman daha güzel.
Zaten onları da yapacağım. Hepsini koyacağım. Aa, koyu yeşili koymayalım.
Karıştırabilirsin.
Koyu yeşili koymayalım. Koyu yeşili koymayacağım. Buna bastı. Ha.
Niye olmadı ya? Bu şu an...
Oldu mu?
Evet, oldu sanırım. Bunlar da küçük deniyor. Çok denilmiyor.
Tamam.
İnşallah yeter bu arada.
Yeter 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 yeter. Yeşil. Hepsini azar azar koyacağız.
Tamam, getir.
Yeşil kullanırsın ya ben.
Bak şimdi sarı koy.
Bu arada guaj boya falan da kullanabilirdik. Ama biz, yani ben tuvalde daha çok yağlı boyayı yakıştırdığım için gördüğüm görsellerde. Benim halam profesyonel olarak yapıyor diyebilirim. Çünkü
İlk sarıyı koysaydım.
halam resim okudu. Tabii mesleği ressamlık değil ama resim okuduğu için güzel resim çiziyor.
İşte aynı kırmızı.
Hayır, turuncu bu. Hareket ettirme bir artık.
Çok gereksiz olduğunu düşündüğüm bir şey var. Niye böyle tutuyor? Niye böyle tutmuyor?
Ama daha rahat çizebilmek için beyaz koyayım mı?
Koyma. Beyaz zaten şey.
Hayır ama mesela bir şey yaptın, yanlış bir şey olmaz. Siyah, kahverengi istiyor musun?
Ama yine aç.
Aa, mavi koymadık.
Hayır şey. Aa evet.
Lacivert.
Mavi yapmamışlar.
Ben ya
Aa dur. Bu çok koyu. Onu şey yap.
bir şey olmaz, az koyayım, getir.
Şu. Az koyuyorum. Tamam.
Bu
Şundan koyabiliriz.
arada malzemeleri ben seçtim, tuvali vesaire. Çünkü Hüseyin bu konuyu bana bıraktı.
Evet, ilk olarak bana küçük alacaktık. Ecrin'e büyük alacaktık. Sonra Ecrin'in boyutuna döndüm ben.
Aynen ben yağlı boyayı tercih ettim. Çünkü yağlı boya daha çok yakışıyor bence tuvalin üstünde. Guaj boya daha çok... Ya dediğim gibi yağlı boya daha çok yakışıyor ama yağlı boya biraz koku yapıyor. Ama yine de daha güzel bence.
Bir şey değil mi? Şu renk çok güzelmiş ha.
Açık yeşil koyayım mı?
Koyma dedim ama çok güzelmiş.
Hı hı.
Açık yeşil var şu.
Ha doğru. Koy yeşil.
Koyu yeşil yok.
Tamam. Şu an tam 1, 2, 4, 6, 7, 7, 8 renk Hüseyin şu anda kullanacak ama sonradan ekleriz.
Yavaştan başlayayım mı? Yok, koyu yeşil de koy koy. Bir de şu, bir de şu. 9 olacak.
Tamam. 9 renk kullanacak Hüseyin şimdi ama sonradan herhalde birkaç tane daha renk kullanır.
Bu bayağı şey aynı.
Bu bayağı koyu.
Bir şey benziyor da. Böyle hani çimenler böyle çok koyu çimenler olur ya.
Gel.
Onlara benziyor.
Şuraya mı koyayım?
İstediğin yere koy.
Şurası karıştırma şeyi de.
Tamam. Oraya da az bir şey karıştırır mı şuraya?
Bence beyaz koyayım. Sen bir rengi alıp karıştırırsın orada. Açık renk falan yaparsın.
Beyaz koy.
Biraz beyaz koyayım.
Koy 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 koy.
Bu arada bu hem biraz anlatım ve bilgilendirme videosu olacak.
Biraz fazla, biraz daha koy bence.
Hem anlatım ve bilgilendirme videosu olacak. Hem de bence keyifli bir video olacak. Biz de çok eğleneceğiz. Çünkü ben ilk defa, yok ilk defa değil. Daha önce sulu boyayla Hüseyin'le tuval boyamıştık. Hüseyin, ben, bir de bir arkadaşımız, Mina diye bir arkadaşımız.
Ama onu hep birlikte yapmıştık. Çok güzel olmuştu gerçekten.
Aynen, deniz ve denizin üstündeki güneş resmiydi.
Aynen güzel olmuş. Neyse ben başlıyorum yavaştan.
Tamam, şimdi yağlı boyayı oraya koydum. Bir kameranın açısına, rengine bakacağım. Evet, gayet güzel. Hüseyin,
Ben şöyle durup boyuyorum. Görünüyor değil mi? Bakın şöyle.
Hüseyin büyük fırçayla da başlayabilirsin.
Büyük fırçayla başlayacağım da.
Tamam, hadi bakalım başla. Go.
Siz üstüne mi başlayacağım? Yok, böyle olmaz.
Let's go.
Neyse ilk olarak kırmızı alacağım. Ya bu çok gereksiz. Nasıl?
Ben Yapayım mı senin için?
Gerçekten bunu yapar mısın?
Yaparım, bir şey olmaz. Ay, fırça battı.
Çok değişik. Şimdi.
Hüseyin, bence kırmızıyla mı başlayacaksın?
Evet.
Bence böyle kırmızı, pembe, sarı ayrı bir yerde, mavi tonlar ayrı bir yerde olsa daha güzel olur gibime geliyor.
Sana bir şey söyleyeyim.
Niye böyle yaptın şimdi?
Ver ver
Hüseyin şu an ziyan etmek için.
Ya ne ziyan etmesi, güzel oluyor.
Çarpı çizdin yani.
Şöyle dur, düzelteceğim orayı.
Keşke ilk ben başlasaydım. Yardım edeyim biraz.
Ama fırçayı ben buldum. Defne kaybetmişti.
<laughs> Tamam ya, şunları yapayım.
Defne'nin Ya onlar ya, turuncu mu?
Evet ama bu da kırmızı gibi.
Ama biraz daha açık daha çok kırmızı.
Çok az açık.
Ya bir şey diyeceğim, kırmızıyı koyduğumda şöyle olsun istemiyorum ben.
Renk karıştırabilirsin. Açık kırmızı yap mesela şimdi beyazla.
Yapacağım şimdi.
Yaydır bunları Hüseyin.
Yaydırıyorum. Aynen, sen o görevi iş.
Bak nasıl yayıyor. Görüyor musun?
Aynen. Bekle. Tamam, dur dur.
Durayım mı? Şurada yaydım mı?
Sen yapma.
Yaydır böyle böyle yap. Aynen. Bunu odana asacak mısın?
Evet, güzel oluyor bence.
<laughs> Şunları da yaydır.
Bu kadar çok yaydırma ya.
Hüseyin ama bunun yani boş mu kalsın?
E bir dur. Bir dur da. Karadenizce konuşuyorum. Bir dur da. Bir şey. Şimdi hangi rengi? Ama bir dakika.
Bence renk karıştır. Mesela açık kırmızı yap. Ama beyazın mesela küçük bir kısmını al çünkü çok açık da olmasın. Pembe gibi olur. Aa, pembe renk yok.
Pembe yaptık.
Ya pembe benzedi biraz. Dur küçükle karıştır istersen.
Aynen, küçüktü. Karıştı karıştı karıştı.
Oldu mu?
Güzel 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 güzel. Azıcık daha koy. Aynen öyle.
Ah, ben de bu arada Hüseyin'e yardım ediyorum. Çünkü yani
Bir tutsana. Dur dur dur.
boyuyorum.
Çok merak edeceğim nasıl gözükeceğini. Bak şimdi.
Oo, pembe.
Oo, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Benimkisine pek gelmedi ama neyse.
Oha.
Bir şey diyeceğim gerçekten.
Hüseyin bence başka bir renk kullan artık.
Yeşil kullanacağım.
Yeşil ha. Ama şu an fırçan kırmızı yani.
Neden, ne yapacağız?
Biz ne almayı unuttuk biliyor musun? Yağlı boyaları içine koyduğun sıvı bir şey var. Boyayı söküyor içindeki.
Tamam o zaman iyice ben şöyle bir süreyim bunu.
Aynen iyice sürttür. Ben de şunu sürttüreyim.
Aa, yeşil gelmiş üstüme çok az.
Evet.
Neyse.
Bu arada bence biraz kenardan şey yap ki kamerada gözüksün.
Ha doğru. Özür dilerim. İnşallah görmüşsünüzdür bu bölümleri.
Bence güzel oluyor.
Bence de güzel oluyor.
Arkadaşlar böyle durumlar olabilir. Sanırım çok bastırdık. İyi İyi misin?
Ben iyiyim de kolum iyi değil. <laughs>
O zaman sen iyi olmamış oluyorsun. Bence şimdi yeşile geç. Dur şuraları iyice yerde. Heh.
Ama çok boyamadık mı kırmızıyı? Benim planımda bu yoktu. Ama bak şurası çok kötü oldu.
Aynen, kırmızı çok oldu. Boş ver, başka renklerle kapatırsın. Mesela hardal al. Ay hardal.
Arda.
Hardal al.
Hallar.
Mavi al, yeşil al, sarı var, siyah var. Hepsinden kullanabilirsin.
Şunu iyice bitireyim mi?
Tamam bitti o. Tamam yani mavi al bence, mavi. Ya da yeşil. Ya da mavi.
Ya fark etmez, hepsini kullanacağım zaten. Ara sıra.
Yalnız maviyle kırmızı biraz.
Bakalım.
Bence bu tam şey yılbaşı renkleri oldu.
Aa evet.
2018 renkleri, yılbaşı ağacı rengi ve kırmızı rengi.
Bence güzel oluyor sence.
Bilmem, güzel gibi. Ben
Ya şöyle yapma diyorum sana.
Neden?
Sen boyama, tamam mı? Çok kırıldı.
Küstüm sana şu an.
Tamam.
Arkadaşlar Hüseyin beni kırıyor. Ben ona yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya ne yaptığına baksana.
Şu an kardeş kavgalarına hoş geldiniz.
Hızlandıracağız Ecrin buralarını. Biliyorsun değil mi?
Belki hızlandırayım. Bu ne şimdi?
Hızlandıracağız.
Hem bana kızdın, aynısını yaptım bak. Bana kızdın demin. Mavi güzel. Beyaz ne alıyor? Fazla mı karışıyorum ben şimdi yani?
Evet.
İyi tamam, ben karışmıyorum. Ne yapıyorsan yap. Mavi al.
<laughs> Abi ya.
Ama bak mavi mavi.
Ama şey şu renk güzel oldu.
Tamam mavi de güzel olur. Mavi de al.
Tamam.
Sen böyle haralı gürele bir resim çizmeye çalışıyorsun.
Evet ben onu yapıyorum.
Ama bunun bir anlamı yok yani.
Var. Sanat diyorlar buna kızım. Sanat diyorlar buna kızım.
Evet, bazı mesela ressamlar ve iki çizik adı.
Karalıyorlar.
Aynen yani Hüseyin'in yaptığı gibi yapıyorlar.
Dünya ünlü oluyor mesela resim.
Aynen, sonra milyon dolarlara satıyorlar o resimleri.
Ne yani ama güzel yapıyorlar. Ben ne yapıyorum anlamıyorum ya.
Hayır adı... Bastırma, bastırma.
Hiç bastırmıyorum. Tuval mi kalın? Yok.
Ay dur. Ay.
Bir şey olmaz.
Dur dur.
Hop bitti. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Tamam, dikkatli ol.
Ayağı kayıyor onun.
Kaymaz. Yap sen. Ama çok sarsma bak kaymaz.
Yaradan kurban, yaradan.
Hüseyin şu an
Telif yiyeceğiz evet biliyorum.
<laughs> sarı.
Sarı evet. Mantıklı.
Yaradan olur lan. Şu an Hüseyin değişik aktiviteler yapıyor.
Oğlum biz bunu babamızdan öğrendik. Babamız ressam değildi yani.
Ne diyorsun be?
<laughs> Babamız ressam zannettim de bir an.
Yağlı boya biraz ağır kokuyor. Tuhaf kokuyor.
Güzel.
Yağ gibi kokuyor.
Fena değil. Halamın evi de böyle kokuyor işte.
Aynen, halam resim çizdiği zaman böyle kokuyor. Yani bir...
Yo hiç çizmiyor ki artık. Vakti olmuyor. İşe falan gidiyor ya.
Aha. Ama eskiden halam bayağı resim çizerdi ve onun resimleri gerçekten profesyonel.
Evet. Bir kere çok değişik bir şey yapmıştı. Hatırlıyor musun?
Evet, insan resmi çizmiş.
Evinde. Ama öyle bir insan değil işte. Onu söylemeyelim burada. <laughs> Evet.
Poposu vardı.
Neyse hadi.
Allah gerçekten çok güzel resim çiziyor.
İyi çiziyor.
Hayır, başka resimleri de var çok güzel olan. Yani şimdi
Ben de yardım edeyim mi?
bence güzel oluyor bence.
Fenerbahçe oldu bak.
Oh! Sarı koy. Fenerliyim bu arada. Benim değilim şaka ama. Sanki kendimi şey gibi hissettim. Neydi o şeyin ismi? Bir şey diyordun resim yapmadan önce, kayıttan önce.
Ne? Picasso.
Ha, onun gibi konuştum.
Hüseyin şu an koptu gidiyor.
Picasso.
Hüseyin hadi bitir de ben de yapayım.
Picasso.
Ya hadi şunları da kullan. Bak siyah kullan. Ama siyah bence az kullan.
Ben şunu çok merak ettim.
Küçük fırçayı ister misin?
Hayır. Güzel oluyor.
Hardal rengi. Bence beyaz yer kalmamasına dikkat et. Çünkü bir resmi tamamlamak çok önemlidir. Bize rengi açıldı.
Ne?
Bize okuldaki resim hocamız hep şey derdi.
Güzel oldu.
Çizdiğiniz resimlerde boş yer bırakmayın.
Şöyle iyice yaydırayım ki şurayı.
Oo, bu renk. Hüseyin!
Ya kendi düşüyor.
Bastırıyorsun.
Bastırıyorum kesin
Evet bastırıyorsun.
çünkü.
Bak bastırma ablacığım.
Ya.
Hadi.
Biri tuvalet tutsun abi.
Tutuyorum ben.
Şu an bastıramıyorum gerçekten.
Evet. Böyle yapıyorsun düşüyor. Yardım edeyim mi?
Hayır.
Bak lacivert
Uğursuz şey.
şu tarafı boyama bence. Bak elimi boyadım.
Bravo. Ben boyamadım onu. Sen öyle. Ben elime.
Çok riskli, biraz öne alalım.
Bir şey diyeceğim, hardal azıcık koyayım mı?
Bence şu koyu, kopkoyu maviden koy, siyah renk.
Şu, ama o güzelmiş bence.
Hayır ondan hiç sürmedim daha.
Hayır, yani güzel görünüyor demek istedim.
Aha.
Hardal da güzel olur.
Bu arada bence kameraya bakıp da biraz konuşmalıyız çünkü çok şey oldu.
Evet.
Hüseyin şu an
Dur dur bak şimdi. Ne yapacağımı izle.
hardal.
Aldık. Şu bayağı bir renk karıştıracağım. Az turuncu da.
Hüseyin şu an tuhaf şeyler yapıyor. Tuhaf renkler yapıyor. Oo, çok tuhaf oldu. Bence biraz şey yaptın.
Şundan koyayım.
Fazla turuncu ekledin. Aa, lacivert eklemeyecektin.
Güzel olacak.
Siyah.
Çok az. Bak şimdi.
Göreceğiz. Bu ne? Lacivert oldu işte. Siyah olursa.
Hayır bak ama biraz şeyler de vardı. Biraz daha az koysaydım.
Parlak siyah.
Evet öyle oldu. Aa, yeşiller çıkıyor. Bir tarafında yeşil var çünkü.
Bence kameraya anlat bunları.
Evet. Bir tarafında yeşil var.
Hüseyin mesela gelecekte ne olmak istiyorsun?
Küçük fırçayı versene be sen.
Mesela gelecekte ne olmak istiyorsun? Hüseyin ben de boyayayım mı azıcık?
Çok az.
Hüseyin mesela gelecekte ne olmak istiyorsun ablacığım?
Ben futbolcu olmak istiyorum. Bir de oyun videosu çekeceğim büyüyünce.
Futbolcu olmak istiyorum. Peki böyle şu an resim yapmayı sevdin mi?
Yani ama ressam olmam.
Ama böyle hobi Yapar mısın yani?
Çünkü Hobi olarak yaparım, evet. Evimde yaparım. Tabii evim olursa inşallah.
Şu an ben Hüseyin'e küçük yardımlarda bulunuyorum.
Artık sen bir futbolcu olunca bize şarkıcılıkta bir destek gönderirsin yani.
<laughs> Ben futbolcu olmayacağım, şarkıcı olacağım.
Borcam verirsin yani.
Ben şarkıcı olmayı düşünüyorum. Biraz klasik bir cevap. Şarkıcı olacağım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur, dur. Çok açık bir renk var mı burada? Şunu al.
İyice al. Açılmaz yoksa.
Açılıyor bak biraz.
Oo, kahverengi al.
Azıcık beyaz koysana şuraya.
Bir dakika, şimdi ben boyaları yenileyeceğim.
Evet biraz. Uzun sürebilir. Ben şuraya 2 dakika oturmak istiyorum. Bence güzel oluyor yani. Şöyle bir baktığımızda güzel görünüyor.
Peki
Ya ben bu kadar güzel olacağını düşünmedim. Şimdi harbiden güzel görünüyor.
Hüseyin şu an kendi yaptığı resme aşık oldu.
Hayır, kendim yaptım diye söylemiyorum. Gerçekten mükemmel.
Aha.
Mük olmuş.
Mesela dışarıda bir arkadaşın yapsaydı beğenir miydin?
Bunu mu?
Hı hı.
Evet.
Bence biraz daha doldurmalısın boşluklara.
Şunu karıştırayım.
Beyaz bayağı koydum yani. Açılsın yani.
Ben şimdi biraz şey yapacağım.
Şimdi bence gri oluyor. Oo, rengi çok güzel oluyor. İyice karıştı, iyice.
Evet. Oo, şunu görüyor musun?
Evet, iyice iyice karıştı. Bütün beyazları kullan.
Öyle yapacağım zaten. Biraz siyah ekleyelim.
Aynen.
Yok, hiç gerek yok.
Siz görseniz yakından yapalım. Bir çok rahatlatıcı. Yap.
Dur dur dur, netlensin, netlensin, netlensin.
Tamam, iyi. Yap şimdi, karıştır. Çok rahatlatıcı değil mi? Ay dökülmesin, halım batmasın.
Dur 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 dur. Hareket.
Dın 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 dın.
Kurtarıyoruz. Evet, ameliyatta başarıyla çıktı.
Önemli olan kendi düşünceniz.
Evet, en önemlisi kendi, ikinci derece onlar.
Aynen. Ben YouTuber'lığa ilk başladığımda 50 abonem falan varken bana çok şey diyorlardı. İşte büyüyünce YouTuber olamazsın, videoların güzel değil ya da işte videolarını beceremiyorsun falan diyenler çok oluyordu. Tabii hani iyi yorum yapanlar da oluyordu. Sence yani tabii yapmak istiyorsan daha yap da bence bitti.
Bakalım şu hardal var biraz için.
Biraz daha koyayım mı hardaldan?
Evet ya, hardaldan oraya biraz koy.
Ben Hüseyin gibi böyle daha doğaçlama değil de daha böyle arka, nasıl desem, ben önce kara, yani uçu kalemle çizip sonra üstünden geçmek istiyordum.
Çabuk.
Ama yapmadım öyle bir şey.
Ben bu aralar pek video yüklemiyorum çünkü biraz derslerim yoğun ama çok değil.
Hardal mavi beyaz koydum.
Biraz yani. Yani kanalı kapatacak kadar değil tabii ki.
3. sınıf. Ya sadece Hüseyin bu aralar öğrenci olduğu için Hüseyin.
Bir de yeni şeyler geldi bize. Fen falan geldi. Yani sadece fen geldi yeni olarak. Fen biraz zor.
Ben sana yardım ederim. Benim fenim çok iyi.
3. sınıfta fene bayağı abanıyorlar. Hadi kalk.
Şimdi anlat resmi. Anlat. Nasıl oldu sence?
Bence çok güzel.
Beklentini karşıladı mı bu resim?
Evet.
Peki bir daha resim çizme hakkın olsaydı böyle mi çizerdin yoksa başka bir şey mi?
Yani diyelim ki bir tane.
Böyle bir şey.
Tamam, o zaman senin buraya alalım. Ben gidip renkleri dolduruyorum. Hatta şu fırçaları, paleti yıkıyorum. Sen de o sırada kendi kanalın hakkında yapmak istediklerini falan anlatabilirsin. Hadi bakalım.
Bence güzel oldu. Siz yorumlara yazın. Benimki mi daha iyi olacak, Ecrin'inki mi? Ama orada üstüm boya olmadı hayret. Ama ellerim pert.
Ya arkadaşlar ellerime bakın, böyle bir şey olamaz. Çok kötü oldu.
Benim ellerime baksan benim.
Ya Hüseyin boya yaptı, bir de benimkisine bakın. Şey yıkamaya çalışırken.
<laughs>
Arkadaşlar şu an işte ellerim artık.
Ecrin, Ecrin. Ya ben kendimi çok seviyorum ya.
Dolan
Evet, kendimi çok seviyorum. Ablamla da gurur duyuyorum.
Tut şunu.
You say you love me, I say crazy, you say but I'm friends. You say dur. <clears throat> Söyleyeceğim. You say you love me, I say crazy. Bıdı bıdı but I'm friends. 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 Belki ben dışarı çıkacağım.
Evet arkadaşlar, palet ve ellerim mahvolmuş durumda. Şimdi güzel bir şey çizmeye çalışacağım. Gerçekten güzel bir şey çizmeye çalışacağım.
Yani ne çizeceğim bilmiyorum. Şu maviyle başlayalım. Hadi bismillah.
Evet, şu an arkamdaki çizdiğim muhteşem resmiyle karşınızda duruyorum. Öncelikle biraz bahsedeyim. Her yer battı. Çünkü ben bir kroki çizip ya da bir plan yapıp yapmadım bu resmi. Direkt böyle ay çizdim. Sonra yeşil bir şey çizdim. Olmadı. Sonra güneş yapmaya çalıştım. O da olmadı. Sonra tekrardan ay yapmaya çalıştım. Hiç olmadı. Sonra en sonunda da böyle karaladım işte, sinirlendim. O kadar her yerim battı. Yüzüm battı. Ellerim battı. Sandalyem zaten boya içinde. Şu küçük masada boya içinde. Halım yeşil.
Halıma yeşil boya aktı. Yani her şeyim zarar gördü. Ben de hatta düşünün ellerimi sabunla çıkaramadım. Duşa girdim. Hala tam olarak çıkmış değil ama yani biraz kurtardım. Yüzüm buramda buramda boya vardı. Düşünün artık. Bir dahakine daha planlı bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Ama yapacağım. Vazgeçmedim. Vazgeçmek yok. Bu yüzden bir daha yapmayı düşünüyorum. Ama bu sefer yani bir dahakine yaptığım zaman önce kurşun kalemle yapacağım. Sonra üstünden geçeceğim tabii ki. Yani şu an odam gerçekten çok kötü durumda. Ama bu videonun sonuna geldik. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Takipte kalın.